Herkese iyi bayramlar. Merak ettiğiniz soruları yanıtlıyorum. Hadi geçelim. İlk soru. Hocam beden eğitimi hocası mısınız yoksa futbol antrenörü müsünüz demişler. Ben ikisini de yapıyorum. Şöyle, Çukurova Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi mezunuyum. Ayrıca antrenörlük eğitimi aldım. Yani ikisinin de lisansı mevcut. O yüzden ikisinde de görev alıyorum. Kaç yaşındasın demiş birisi. 31 yaşındayım. 2 Ocak 1993 doğumluyum. Çocuğunuz varsa adı ne demiş birisi. Henüz çocuğum yok. Allah izin verirse bekliyoruz. İsim olarak da Ahsen Zeynep koymayı düşünüyoruz. Allah izin verirse. Bakalım. Artvin'de kurs var mı? Ya da kurs ne kadar demiş birisi. Artvin'de henüz şubemiz yok. Adana'dayız. Fiyat bilgisi için de bana mesaj atmanız gerekiyor. İbrahim ve Ateş'i nasıl keşfettin demiş birisi. İbrahim ve Ateş'i benim futbol kursum var hafta içi görev aldığım okulda. Orada antrenmanlarda keşfettim. Sonra biraz üzerine düştüm tabii çocukların. Belirli eğitimlere soktum. Neticede potansiyellerinin olduğunu fark ettik ve şu an eğitiyoruz. Allah izin verirse ikisi de yetenekli. İkisinden de inşallah umudumuz var. Ateş oğlunuz mu demiş birisi. Henüz çocuğum yok. Zaten videonun içerisinde buna tekrar cevap verdim. Yanıtını almış olursunuz. Abi takımın en iyisi kim demiş bir arkadaşımız. Bu soruya direkt cevap veremem. Çünkü benim tüm sporcularım en iyi olmaya aday. Zaten tek amacımız da en iyisi olmak. Hangi takımlısın demiş bir arkadaşımız. Zor ve güzel bir soru. Buna politik cevap vermeyeceğim. Çünkü beni tanıyanlar da biliyor ki ben iki takıma da tutkulu bir şekilde bağlıyım. Birisi Adana Demirspor, şehrimin takımı, halkın takımı. Diğeri Galatasaray. Galatasaray her çocuğun olduğu gibi benim de çocukluk aşkım. Ama biz sevdayı Adana Demirspor'da gördük. O yüzden ikisini de çok seviyorum. İkisi de kalbimde. Merak ettiğim soru neden bu kadar iyi hocasınız demiş bir takipçimiz. Teşekkür ediyorum öncelikle <laughs> iyi olduğumu düşündüğün için. Yani öğretmenlik mesleği çok kutsal. Diğer her öğretmen gibi ben de işimi layığıyla yapmaya çalışıyorum. Böyle düşündüğün için teşekkür ederim. İnşallah daha iyi bir öğretmen, bir antrenör, bir YouTuber olabilirim. Teşekkür ederim. Abi futbol antrenmanını yapmaya nasıl karar verdiniz demiş arkadaşımız. Yani bu karar verilmiş bir durum değil. Ben zaten bunun okulunu okudum. Daha öncesinde oyuncu olarak oynadım. Sahanın her yerinde yer aldık yani çok şükür. Şimdi antrenör olarak devam ediyoruz. Soruya şöyle cevap verebilirim. Futbol okulu nasıl açtınız olarak cevap vereyim. Futbol okuluna öğrencilerimin yoğun isteği üzerine karar verdim. Zaten bu sosyal medyaya da onların vesilesiyle girdim. Yani onların istekleri doğrultusunda ilerliyorum. Güzel de ilerliyoruz. İnşallah daha da iyi olacak.
Abi niye hiç maç yapmıyorsunuz? Bir maç gelsin demiş arkadaşımız. Canlarım, <laughs> ben videoları tutup bir günümü ayırıp çekmiyorum. Antrenman sırasında, antrenman boşluğunda fırsat buldukça çekmeye çalışıyorum. Tabii ki biz her antrenman sonunda antrenman maçı yapıyoruz. Bunun videosunu almam çok zor. Ama geçen gün bir tane maç çekip yükledim sizin yoğun isteğiniz üzerine. Dediğim gibi bizim önceliğimiz eğitimimiz ama YouTube'a da ağırlık vermeye çalışıyorum. İnşallah sizin desteğinizle daha fazla, daha fazla buna ağırlık vereceğim yani. Şu an için iyi gidiyoruz. YouTube açmaya nasıl karar verdin demiş bir arkadaşımız. YouTube açmaya öğrencilerim beni teşvik etti. Biz daha önce TikTok ve Instagram üzerinden ilerliyorduk. Daha doğrusu ben çektiğim eğitim videolarımı Instagram'da paylaşmak istedim. Bu bir karşılığı olmadan, yani kursa gelemeyen diğer öğrenciler de o gün yaptığımız antrenmanı kendi imkanlarıyla yapabilsin diye bunu yapıyordum. Sonra öğrencilerim hocam dedi TikTok çekelim. TikTok çektik. TikTok'ta da belli bir duruma kadar geldik. Sonra çok fazla vaktimi aldığı için, eşime de şu an videoyu çekiyor zaten. Vakit ayıramadığım için TikTok şeyini ara verdik. YouTube'da yine amacımız o gün yaptığımız antrenmanı, yaptığımız uygulamayı çekip diğer öğrencilerin de evlerinde, bahçelerinde, sahalarında herhangi buldukları bir durumda, imkanları dahilinde yapmaları için de. Şu an içinde desteklerinizle birlikte 15.000 geçtik. Çok şükür, demek ki doğru ilerliyoruz. Çekmeye de devam edeceğim. Yani öğrencilerimin vesilesiyle YouTube açtım. Turnuva mı yapacaksınız? Hiç maç yapmadığınız için sordum demiş arkadaşımız. Şöyle biliyorsunuz okullar arası turnuvalar Eylül ayında, lig müsabakaları Eylül ayında başlıyor. Şimdi biz off sezondayız. Yani şu an hazırlık dönemindeyiz. O yüzden şu an için bir maçımız yok. Tabii dönem içinde diğer takımlarla hazırlık maçları yapacağız. Merak ettiğiniz soruları yanıtladım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videonun artık sonuna geldik. Takip edip abone olmayı, kanalı beğenmeyi, bildirimleri açmayı vesaire vesaire. Bunları unutmazsanız sevinirim. Bunlar benim için çok kıymetli. Ve büyümenin tek yolu eşinize, dostunuza önermeniz. Desteğinizi bekliyorum. Teşekkür ederim.